Merhaba arkadaşlar, Temmuz ayı genel açılımınız için buradayız. Aynı anda Temmuz ayı zen açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca Temmuz'un ilk on iki günü tüm burçların sırasıyla her gün kariyer ve ilişki açılımlarını paylaşıyor olacağım. Kanalımda bildirim butonuna basarsanız açılımlarla ilgili bildirimler gelir, açılımları kaçırmamış olursunuz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan yay burcu dostlarımızın Temmuz ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bir de bu desteden yardım alalım. Bu mesajın sahibi yay burcu dostlarımıza olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Temmuz ayı destekleyici mesajlarını da sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi yolculuğun hangi kısmında olduğunuz farklılık gösterir elbette. Kolektif bir açılım bu. Karşılıklı sohbet edemiyoruz her zaman belirttiğim gibi. Ben burada olan dostlara hitaben konuşuyor olacağım. Buradan özgürleşmiş, buraları geride bırakmış, buraları ilerlemiş olanlar lütfen kendilerine göre dinlesin, değerlendirsin. Ee, burada soğukta, karanlıkta tek başına hissettiğiniz, dayanışmasız hissettiğiniz, yaşamdaki bolluk bereketi hissedemediğiniz, azlık duygusuyla yoğrulduğunuz bir bilinç yapısı var. Daha çok soruna odaklı bir bilinç vardır burada, çözüme odaklı olmaktan ziyade. Birey daha çok azalan şeylere gözünü dikiyordur. Daha çok kaygı boyutundadır. Hizmet etmez. Buradaki mottomuz şu olmalı: yaşamda sonsuz kaynak vardır. Benim kaynaklarım vardır. Kaynaklarımın yönetimi bana aittir. Kaynaklarıma yeni kaynaklar ekleyebilirim. E, enerjisini tamamlamış, ağırlaşmış kaynakları alandan çıkarabilir, yeni kaynaklar ekleyebilir, besleyebilir, büyütebilirim. Gani gani paylaşıp gani gani karşılığını alabilirim. Şimdi kaynak dediğimizde sadece para, pul vesaire olması gerekmez. E, pek çok kaynak var değil mi? Sevgi, dayanışma, merhamet, şefkat, zaman, enerji, bilgi, birikim, donanım, tecrübe, yetenek. Bütün bu alanlar sizin yönetiminizdedir. O yüzden bir an önce buradaysanız halen bardağın dolu tarafına bakacaksınız artık. Yüzünüzü soruna değil çözüme döneceksiniz. Çünkü soruna odaklandıkça sorunu besler büyütürsünüz. Çözüme odaklandıkça çözümler çoğalır. E, bazı yükler taşıdığınızı görüyoruz burada. Alanınızda yük var, yorgunsunuz.
Manevi yük, zihinsel yük, işte fiziksel yük, kim bilir ne? Bazı bağımlılıkların yükü, alışkanlıkların yükü, içine sıkıştığınızı düşündüğünüz bir ilişkinin, bir kariyerin yükü, bir yaşam alanının yükü. Çeşit türlü hal vardır burada. Siz biliyorsunuz zaten sizi neyin yorduğunu. Artık bu yükleri bırakma zamanı diyor sistemden gelen yanıt. Bırak. Seni yoran, huzursuz eden, tedirgin eden her şeyi ve herkesi sakince bırakma zamanı. İrade, irade. Çünkü kimse sizin alanınızdaki yükleri alıp kaldırıp kondurup bir yerlere koyamaz. Hep söylüyorum, iradeyle bizim özgürleşmeyi başarmamız gerekir. İşte aman kırmayayım, yaralamayayım, üzmeyeyim, aman kaybetmeyeyim, aman terk edilmeyeyim falan derken taşıdığınız yükler varsa, örneklemeye çalışıyorum, ya da bağımlılık geliştirdiğiniz için taşıdığınız yükler varsa e, uyanacaksınız. İrade ve cesaretle bu yüklerden özgürleşeceksiniz. İrade ve cesaret demişken şu kartın güzelliğine bakar mısınız? Bu özgürlüğü hissetmenizi istiyorum. Burada zihinsel özgürlük var. Zihinsel özgürlük için e, kararsızlık, irade felci, paralize olmak, yön kaybı, zihinsel yön kaybı, konsantrasyon bozukluğu gibi durumlardan özgürleşmek için yine bir şeylerin alandan temizlenmesi gerekiyor burada. Aklın ve bilgeliğin irade kılıcıyla kesip atman gerekenler nelerdir? Hangi inanç sistemleri, hangi davranış kalıpları, hangi olaylar, döngüler, alışkanlıklar, bağımlılıklar, ilişkilerdir? Çünkü o zaman yol açılacak ve bu o kadar güzel bir yolculuktur ki ilhama, fikirlere, çözümlere açılırsın. Kavrayışlar yaşarsın bu yolculukta. Zihnin, bilgeliğin, iletişimin, ifaden daima gelişir. Çünkü kendine bu anlamda yatırım da yapacağım bir başlangıç enerjisi var burada. İrade ve cesaretle kendini bilgi, iletişim ve ifade anlamında geliştireceksin. Yeni eğitimler almak, yeni sosyal seni besleyecek bu anlamda sosyal çevrelerin içine girmek, okumak, öğrenmek, araştırmak. E, bütün bunlar opsiyoneldir. Ayrıca yenilikçi ve özgürlükçü olacaksın burada. Sosyal medya, medya araçları, teknoloji bunlar kullanılabilir. Seni geliştirecek her yolu, yöntemi e, deneyimlemeye açık olman gerekir burada. İlhama, fikirlere, çözümlere açık olacaksın. Değişmeyen tek şey değişimdir motton olacak burada. Şimdi burada da iki tane başlangıç zihniyeti görüyoruz zaten. Yani bir, bir sıfırlama ardından şeyleri sıfırlayarak taptaze bir yolculuk başlatıyorsun burada. Şimdi iki başlangıç zihniyeti iki elementin gücünde. Biri senin elementin zaten. Burada kendi elementindesin. Nedir? Yay burcu çocuk arketipidir zaten yay burcu. Saf, E, neşeli, canlı, iyimser, güler yüzlü, iletişimci, sosyal, girişimci, bir güneş gibi parlak, cesur, e, spontane, maceracı bir varoluşla, e, tutkuyla, heyecanla, yaşama gücü, yaşama sevinciyle bir yolculuğa manen ve zihnen hazırlanıyorsun burada. Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Her zaman yeniden başlayabilirim. Ve az önce saydığım bütün değerleri işte alanımda e, titreştirebilir ve yolculuklar sürdürebilirim. Ve aynı zamanda istikrarlı, disiplinli ve kararlı olacağım bir e, hal olacak. Bu ikisini birleştireceksin. Tohumlarını belirliyorsun burada. Kendini, tohumlarını istikrarla, kararlılıkla, umutla, emekle, çabayla, adanmışlıkla beslediğin, yolu yolculuğu koklayarak, sindirerek ilerlediğin, aceleci tutumlarla, sonuç odaklı tutumlarla değil de yolculuğun keyfini sürerek ilerliyorsun burada. Sonu bolluk berekettir. Zaten burada görüyoruz onu. Projeksiyon tutuluyor birçoğunuza. Sen bu şekilde yola çık. Ondan sonra senin o istikrarın, o kararlılığın, o azmin, o çalışkanlığın ödüllendirildiği noktadır burası. Burada tamamlanma var artık. Burada bolluk bereketin en güçlü hali var. E, usta inşacı oldun çünkü. Bütün kaynaklarını besledin, büyüttün. Burada her şey var. İlişkilerin, projelerin, yeteneklerin, banka hesabın, her şey var burada. Yarısı, yanı sıra yaratıcı olduğun bir döngü olacak belli ki. Has yeteneklerin açığa çıkıyor olacak. Belki farkında bile olmadığın has yeteneklerin var. Bu döngüde yeteneklerini keşfediyorsun, yeteneklerini geliştiriyorsun belki. Bütün bunlara açık olmak gerekir. Her şey perspektif, bakış açısı biliyorsunuz. Paradigma her şey. O yüzden böyle bakarsanız hayata, benim yeteneklerim nelerdir, açığa çıkmayı bekleyen yeteneklerim neler, nelerdir ya da halihazırda var olan ve besleyip büyüteceğim yeteneklerim nelerdir? Burası, burası da çok büyük bir bolluk bereket kartı. Tarot'taki en büyük iki bolluk bereket kartını burada görüyoruz. Pekala. Şimdi zorlu bir döngüden geçiyor olduğunuzu burada görüyoruz zaten. Buraya, bu, bu enerji kartı burayı onayladı. Zorlu deneyimler, zorlu tecrübeler, işte bir iğnenin deliğinden geçiyormuş gibi sıkışmış hissettiniz kendinizi. Ama artık burada anlattıklarımı hatırlayın lütfen. Artık bu döngü geride kalıyor. Artık özgürleşiyorsunuz burada. Zihinsel özgürlük, eylemsel özgürlük, yaratıcı anlamda özgürlük, inşa anlamında özgürlük, çeşit türlü özgürlüğe açılıyorsunuz burada ve vermek dediğimizde armağanlarınız var. Demin ne dedim? Kaynaklarım vardır. Kaynaklarıma yeni kaynaklar ekleyebilirim. Kaynaklarımı besleyip büyütebilir, çoğaltabilir, gani gani paylaşabilir ve gani gani hak ettiğim karşılığı alabilirim. E, bolluk bereketin temel prensibi vermektir, paylaşmaktır, vermeyi bilmektir.
E, hepimizin kendimize has armağanlarımız vardır. Kendimize saklayamayız. Kendimiz için yaratılmadık çünkü. Hepimizin paylaşılacak armağanları vardır. Hepimizin verecek değerlerimiz vardır, güzelliklerimiz vardır. Ve, ve paylaştıkça çoğalırız. Bolluk, bereket paylaştıkça e, çoğalır. Çünkü e, Yaradan, evren boşluğu sevmez. Sizden çıkan gani gani size başka bir şekilde, başka bir formda olsa dahi geri gelecektir. Bütün bunları anlamanız gereken bir Temmuz döngüsündesiniz. Seviyorum sizi. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi zen açılımınıza geçelim.